Bir fiil ile Arapça serimize sa'a fiiliyle devam ediyoruz. Sa'a fiili gayret etmek, çabalamak anlamlarına geliyor. Sa'a fiili mazi, geçmiş zaman anlamında çabaladı. Yes'a muzari hali, çabalıyor, gayret ediyor. Hem geniş zaman hem şimdiki zaman anlamlarını verir. Çabalar, gayret eder anlamına da gelir. Lem yes'a cahd-ı mutlak, daha önce hiç çabalamadı. Lemme ise mustağrak hali, lemme yes'a henüz çabalamadı. Len yes'a tekid nefi istikbal, çabalamayacak. Len yes'a. Li yes'a o çabalasın. O çabalasın. La yes'a o çabalamasın. O gayret etmesin. Nehi gayip. İs'a çabala, gayret et. Emri hazır. La tes'a nehi hazırımız çabalama. La tes'a. Sa'in ismi failimiz çabalayan kişi. Sa'in gayret eden kişi. Mes'ayyun lehu ismi mef'ul kalıbımız. Mes'ayyun kendisine çabalanan şey, kendisi için gayret edilen şey, yani maksut anlamını verdim. Sa'iyyun bu bizim ismi mansubumuz. Şuradaki nispet yasından anlayabilirsiniz. Sa'iyyun çabalayan. Kimi zaman ismi fail anlamlarına gelir, kimi zaman sıfatı müşebbe anlamlarına gelebilir. Sa'aun mübalağalı ismi failimiz. Tıpkı küttabun kelimesi gibi. Çokça çabalayan, çokça gayret eden. Es'a ismi tafdilimiz en gayretli. Mes'an ise hem mimli mastar hem ismi zaman ve ismi mekan anlamlarına gelir. Çabalamak, çabalama yeri ve çabalama zamanı anlamlarına gelir. Sa'yun ise sa'a fiilinin mastarıdır. Sa'yun çabalamak demek. Sa'yun kelimesini öğrendiğimize göre hemen şuradaki Es-sa'yu miftahun necahi cümlesini de inceleyebiliriz. Es-sa'yu kelimesini burada öğrendik. Miftahu anahtar, en-necahi başarı. Miftahun necahi başarının anahtarı. Bu cümlenin çevirisini yorumlarda bekliyorum. Aynı zamanda Hemen sağ köşede bulunan Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Mehmet Akif'in bu dizesindeki saye sarıl ifadesini de anlamış olduk.